Gel buraya diyor, bakayım bir gel bakalım diyor. Ulan ne oluyoruz falan filan. <laughs> Hani sana sorular soruyorlarmış. Tabii soruları ezberleyin arkadaşlar. Dinin ne diyor? Mezhebin ne diyor?
Tabii.
Tarikatın ne diyor? Bunları soruyor size Münker Nekir.
Hı hı.
Tamam mı? Kitabın ne diyor falan filan. Bunları ezberleyen kişiler Münker Nekir'e iki tane çakıp gitsinler.
Cennet.
Şimdi her şeyi buldum. Tamam, mezhep bulamadım kendime. Tarikat hiç bulamadım. Ben kesin cehenneme gideceğim.
Kesin.
Bana soracak şimdi Münker Nekir. Dinin ne? Ulan İslam'ı da sevmiyorum ben. Hanif İslam olmayı seviyorum. İşte bu da kötü bir şey. Şimdi bak, onun istediği hiçbir soruya cevap veremeyeceğim Münker Nekir'in.
Kiraz orada çıkarttıydın, yere koyduydun dolaba.
Tamam mı? Onu yapamadık.
Getir de kiraz varsa kiraz da
Onu başaramadım.
Sınavı geçemedim.
getir kaptana.
Sonra mezhebin ne diyecek?
Mezhep. Getirdi mi ama?
Eyvah.
Ulan eyvah, ben Sünni olamam ya. Ben Yezidi'nin nesi olamam?
Hangi mezhebi söyleyeceğim?
Yani evet. Ben mezhebi de söyleyemeyeceğim.
Meleğin hangi taraf olduğunu ne bilelim biz hangi mezhepten olduğunu.
Tabii. Tabii tabii. Sınıfta kaldım ben.
Ya bu sorulara giden ve sorulara muhatap kalıp sonra dönen biri mi anlatıyor?
Hanefi misin? Tabii işte onu söylüyorum. Şafi. Şafi miyim ben? Daha öyle miymişim falan filan. Peki tarikat? Ben Menzil Hazretleri yok. Cübbeli tarikatındanım ben. Çünkü adam sağlam adam.
Yok ben ona sorarım kaptanım. Sen hangisindensen ben de ondanım derim.
Evet. Yani neyse.
Öyle de yırtarım.
Takunya var. Takunya kaymıyor biliyorsun Sırat Köprüsü'nde. Takunya hem de.
Tabii tabii.
Takunya.
O şart.
Ben olsam Nike kullanırdım ya. <laughs> Falan filan yani. All Stars falan var ya, bir sürü şeyler.
Evet.
Ondan sonra takunya, bir de yanmıyor kefen. Düşerse kefen amyantlı.
Hı.
Tamam mı?
Yakmıyor.
Yanmıyor, yakmıyor seni.
Evet.
Münker Nekir'le ilgili ayet ne diyor kaptanım?
Öyle diyor işte. O sorar sorgu melekleri.
Sadece sorgu melekleri diyor. Hepsi o kadar. Detay yok ayette ama bizimkiler yapıştırıyor bir sürü detay.
Evet. Münker Nekir şunu sorar bize. Bana dinini söyle. Sana kim olduğunu söyleyeyim. Müslümanım değilsin. Yaptıkları Müslümanlıkla alakası yok. Ya Müslümanız işte. Nasıl yani? Bombayı taktın buraya. Otobüs dolusu öğrenciyi uçurdun havaya. Sen Müslüman mısın? Ama öyle dediler. Cennete gideceksin dediler. Nah gidersin cennete. Cennet benim elimde diyecek.
Yani onlar bize tokat çalmak için orada varlar. Şeyler, Münker ve Nekir. Çok iyi dosttur onlar anlayana. Çok büyük düşmandır anlamayana. Münker Nekir çok büyük düşmandır. Münker Nekir vurduğu zaman şöyle anlatırım sana. Karadeli iplik gibi çekiliyorsun ya.
Hı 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 hı.
Vurduğu zaman bir kere çekileceksin.
Hı,
Kıymadan makinesinden geçen iplik gibi.
anladım.
Et ipliği gibi çekiliyorsun. Sonra seni bir topluyor, tekrar bir yapıyor 1.80. 2 metre yapıyor.
Evet, uzuyorsun.
Bir daha indiriyor. Bir daha, bir daha. İşte bu kötü bir şey. Seni iplik gibi, sakız gibi, ciklet gibi çekiyor, çekiyor. Her hızı yerini acıtıyor. Sonra bırakıyor, gene seni topluyor. Bir daha soruyor. Dinin ne? Veya ben Müslümanım diye biliyordum kendimi. Dinin ne? Ya eyvah burada gideyim. Anne, bilemiyorum, dinimi bilemiyorum. <laughs> İşte şimdi diyor bildin diyor.
Vay, vay.
Senin dinin yok diyor. La dini. La dini. Hani çok severiz ya Ladin.
Hmm.
Usame bin Ladin.
Evet.
Allahsız pislik. İslamiyet'in yüz karası Ladin.
Evet, din yok.
Usame bin Ladin.
Vay be, hiç öyle düşünmemiştim.
Dinsiz demek ya.
Evet ya, dinsiz din yok.
Haccacı Zalim Hazretleri. Neymiş?
Saniye.
Haccacı Zalim Hazretleri. Ne yapmış? 50 bin Türk öldürmüş. Çok severim adamı ya. İsmin güzelliğine bakar mısın abi? Zerafete bak. Zalim Hazretleri. Haccacı Zalim Hazretleri. İsimdeki güzelliği gördün mü? Ha?
Yani Hazreti koyunca bitti iş.
Hı.
Tabii tabii. Hazreti koyduk. Zalimler Hazret oldu.
Hazret.
Biz bunların hepsini ucunu kaçırdık. Ama Münker Nekir kaçırmıyor. Sen kimsin? Ben Hazreti Zalim Haccaclarıyım. Ha, gel bakayım buraya. Kaç Türk öldürdün? 50 bin. Tamam. 50 bin kere güm güm güm. Daha bu başlangıç diyor. Daha ebedi cehenneme gideceksin ayrıca. Bu daha başlangıç diyor. Allah bizi bütün bunlardan korusun.
Amin. Amin.
Şimdi aklınıza bulunması gereken şu. Ben dinin nedir? Atam İbrahim gibi. Ben atam İbrahim gibi. Millet İbrahim Hanife'nin dini olan İslam'danım. Bütün dinler İslam. Hepsi İslam. İslam'ı eklesen de olur, o eklemezsen de olur. Hanifliği akıl edemiyorsan Allah iki yerde şöyle diyor. Bari son nefesinizde Müslüman olarak ölün diyor.
Hmm.
Hanifliği akıl edemediğin için.
Değil mi? Mesela beni tanımasan ne yapacaksın? He? Ne yapacaksın? Hanifliği tanımlayamayacaksın ki. Nasıl olmayacak?
Evet kaptan.
O zaman bari de Müslüman olarak ölün diyor. Hani vazgeçtik. Hanif manif olmayı onu beceremiyorsunuz da bari en azından bir Müslüman olun diyor Allah. İki kere teklif ediyor bunu. Beni kesmiyor Müslüman olmak. Hiç kesmiyor. Herkes Müslüman. Herkes Müslüman zaten. Yahudi de Müslüman. Cinler, periler de Müslüman. Hakikaten Müslüman hepsi. Benim dinim Hanif Müslüman.
Evet kaptan.
Ben protestantım. Protesto ediyorum ben. Öbür dinlerin tamamını protesto ediyorum.
Evet.
Şöyle bak.
Yani tabii tek başına bunu söylemek de yetmiyor. Bunu gerçekten onu yaşamak ve şey yapmak gerek.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Yani mesela Musti'yi çağıracaklar.
Heh, evet yani.
Ben diyecek Hanif Müslümanım diyecek. Hastır diyecekler.
<laughs> Hadi oradan.
Hastır diyecekler. <laughs> Öyle mi? Öyle diyecekler.
Evet kaptan.
Her şey almışsın.
Çınlattırdık ya kulaklarını Musti'nin.
Böyle bırakayım.
Adam tam şeytanmış ya. Geldi 4 kişi daha götürdü kendiyle beraber.
İnanılmaz ya kaptanım. Yani o
Telefon düştü ya.
Vallahi ya.
götürdük yani Musti beni şok etmedi de götürdükleri şok etti gerçekten.
Götürdükleri şok ediciydi, evet.
Atilla için Cemhan, Atilla seni kurmaylardan bilirdik. Nasıl bunları yazabiliyorsun demişti, hatırlıyor musun? Hala aklımdadır.
Evet, evet, evet. Sen dedi bu grubun kurmayısın ya. Kurucularından birisin dedi. Sen ne yaptın dedi ya.
A'da mı, B'de mi, F'de mi, F damında mı diye yazdı kaptan.
Ha.
Hmm.
A evrende mi, B evrende mi, F damında mı?
Nerede olduğu belli değildi.
F damında şu anlama geliyor.
Fethullah'ta mı?
Fethullah dam da hapishane demek.
Hapishanesi.
Fethullah'ın hapishanesine mi gidiyorsun? Bak nereye gidiyorsun diyor. Allah'tan ki bir dekont bizi kurtarıyor.
Aynen öyle.
Tamam. Ne? Bunlar mı? Karpuz mu?
Hı? Niye vereyim şu
Tamam git şuraya.
Al benim.
Candaş?
Diş ağrım var.
Ve Candaş'a ver.
Eyvah. Ne yapacağız?
Tamam yok yok. Bunlar.
Kiraz ye o zaman.
Bunlara verin.
Hı.
Kaptanım ümidi kesmek hani intihar etmekle eşit kılmıştınız ya bir gün.
Ya
Şeytana mahsus.
Ben o gün o hakikaten böyle neredeyse tam o raddeye gelmişken o sizin o ümidi kesmeyin lafını okuyunca
kapat onu sesini yapayım. Kapat. Ulan ne zengin adamsın ya.
Evet, evet,
böyle bir sarsılıp kendime gelmiştim
Ya şunu al ya.
evet.
çok fazla. Vallahi Allah razı olsun <laughs> yani o zamanda.
Amin. Evet.
Çünkü hani şey var bir tarafta çok zor kazandığımız bir haniflik yolu var.
Tabii, tabii. Sakın ümidi kesmeyin, evet.
Evet yani bütün hani ne olursa olsun bu kazandığımız çok önemli bir şey sayenizde ve
Evet.
O kelime Arapça omet.
Bunu kaybetmemek için.
Omet, ümit yani.
Hı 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 hı.
Umut, ümit. Omet Allah'ın bize verdiği bir dopingtir. Neye benziyor? Hibrit arabalar var ya.
Hı hı.
Bir benzin koyuyorsun, mazot koyuyorsun ama ondan sonra elektriğe bağlıyor değil mi?
Evet.
İşte bu. Ümit bize hibrit arabadır.
Anladım.
O olmazsa gitmez bu araba. Benzinim bitti, ben intihar edeyim. Olmaz. Hemen at bakalım. Benzini az kullan, at kendini şeye. Tesla motorza, öyle diyelim.
Hı hı hı.
<laughs>
Anladım.
Tabii Tesla motor şey değil, hibrit araba değil.
Evet.
Direkt elektrik.
Direkt elektrik.
Hı.
Peki <clears throat> hiç benzin kullanmıyor mu ateşleme yapmak için?
Hı?
Hı hı.
Hiçbir şey kullanmıyor. Sistemi bambaşka onun.
Hmm.
Sistemi çok başka. Yani o nasıl ki sanayi devrimi birden 4.0'a geldiyse o da aynı şey oldu.
Hı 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 hı.
4.0 bir araba oldu yani. Onu hiçbir yere oturtturamazsın. Araba biri geziyor şu anda uzayda.
Evet.
Mars'ta geziyor.
Evet, görmedim işte.
Mars'ta geziyor. Bir tane maket koymuşlar.
Tur atıyor.
Tesla arabası geziyor. Arkadaşlar bir tuhaflık yok mu bunda?
Evet, uzayda geziyor.
Ya daha Ay'a iki defa gidemedi insanlar. İkinciyi gidemediler. Mars'ta arabamız geziyor. Kim büyük? Elon Musk büyük. Elon Musk büyük.
Hı hı.
Büyük adam. Şu telefonlar. Allah nur içine yatırsın onu.
Amin.
Sevgili Müslüman kardeşimiz
Steve Hocam.
Steve Jobs.
Steve Jobs. Steve Jobs. Onun Türk olduğunu yazdığım zaman Türk ve Müslüman şok oldunuz mu?
Aynen.
Ha?
Hiç
Evet.
Evet.
Çok şok oldunuz değil mi?
beklemiyorum yani.
Şu var ya bizim her şeyimiz şu anda. 300 yıl boyunca da bu her şeyimiz.
Hmm.
Her şeyimiz 300 yıl boyunca. Ne olursa olsun böyle taşımasan da yüzünden yansıtsan da şuraya gene bunu yansıtacaksın.
Evet. Anladım.
Gene bunu yansıtacaksın. Gözüne yansıtsan da gene bunu yansıtacaksın. Arabanın ön camına yansıtsan da bunu yansıtacaksın. Adam bir kere buldu bunu. Dönüşü yok.
Evet.
Bundan daha ileri sistem de yok.
Hmm.
Neden biliyor musun? Bunlar da işte şöyle bir kasis içinde bir sürü bilmem F ile başlayan bilmem ne falan filan harfler var.
Hı hı.
Bunu buraya yüklediğim zaman Kulaklığım duymaya başlıyor.
Hmm.
Telefon.
Şu kadar bir dosya ya.
Evet.
Dosya bundan ibaret.
Evet.
Bir kasis içine yazılmış bir sürü rakam. 0, F, G, H bilmem ne falan filan diye bir şey.
Tamam biliyorum.
Anladın mı? Bunu yazdığın zaman bunun adı güncelleme. Güncelleme geliyor, iniyor. Bir dosyada bir güncelleme geliyor.
Hı hı.
Burada mucizeleri görüyor musunuz? Diyor ki güncelleme indi diyor. Yani sadece güncelleme değil, update, güncelleme de upgrade de olabilir. Yani yükseltme de olabilir. Bunların hepsini bilişim, iletişim yoluyla, bilişim, iletişim yoluyla buraya veriyor ve bunlar yaşıyorsun bunu.
Tesla'nın arabaları da update oluyor. Yani bir yazılımla mesela otopilot özelliği kazanıyor.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen.
Hı hı.
Yani artık bir arabaya uğraşmıyorsun.
Evet.
Arabanın beynine uğraşıyorsun.
Hı hı.
Arabanın beynini update yapıyorsun.
Evet.
O şekilde. Allah razı olsun bu adamdan. Bu adam sayesinde nur içinde yatsın. Şu telefonu kullanıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu olmasa ne yapardık ablacığım?
Evet, hiçbir şey.
Hiçbir şey. Hatırlıyor musun takoz gibi telefonları?
Evet.
He? Ne yapardık?
Anten açıyorduk şöyle.
Ne yapardın?
<laughs> Uzatıyorduk. Alo.
Çekmiyordu da.
Ya
Çekmiyordu.
Çekmiyordu da.
ha, çekmiyorları bırak. Şu anda bundan her şey var içinde.
Her şeye ulaşabiliyoruz.
Her şey var.
Evet.
S-400'ler de yapılmazdı kaptanım.
Ofis burada. Ha?
Buradan.
O S-400'ler de yapılmazdı.
Tabii ki, tabii ki hiçbir olmazdı.
Evet.
Evet.
Kaptanım valla şeyde Burtara'ya gelirken yolda bir müşteri aradı. Bilgisayarına bağlanmam gerekiyordu. Hemen telefondan onun bilgisayar ekranına bağlandım.
Hı
İşte Bluetooth'la da kulaklık bağlı.
hı.
Buradan mouse'la onun bilgisayarını kontrol ederek onun işini, evet.
Evet, evet. Haklıdır onu. Ha.
Yani hiç bir yerde durmama gerek kalmadan, bilgisayar açmama gerek kalmadan yani cep telefonuyla müşterinin bilgisayarına bağlanıp mouse'la şeyle klavyeyle işini halledebildim yani hem de hareket halindeyken.
Evet. Evet, evet. Evet.
Yani bu bilgisayar görevini gördü.
Evet, bilgisayar görevini gördü aynen. Yani onun bilgisayarını tamamen buradan yönetebildim.
Evet.
Bilgisayardan bilgisayara kodlar gidiyordu ve onu bilgisayardan bilgisayara yapabiliyorduk ama buradan ilk defa duydum.
Evet. Evet, cep telefonundan da yapabiliyorsunuz.
Neydi o programın adı?
TeamViewer.
TeamViewer. Buna indirebiliyor musunuz?
Hı hı. Tabii TeamViewer'dan inip bundan bağlanabilirsiniz.
Peki mesela ben buna TeamViewer bağlı indirebiliyor muyum iPhone'a?
Tabii. İndirebilirsiniz. Uygulaması var. İndirin. Yine aynı bilgisayardaki gibi.
Wow.
Her bilgisayara bağlanabilirsiniz.
Aa, çok iyi ya.
Mesela atıyorum evde bir bilgisayarınız var. Açık bırakın evde bilgisayarınızı. TeamViewer'ı açın.
Evet.
Şifresini alın. Sonra uzaktasınız. Buradaki evinizdeki bilgisayara telefonunuzdan bağlanıp bakabilirsiniz
Tabii, tabii.
Bakabilirsin ne var ne yok.
dosyalarınıza falan.
Çünkü TeamViewer zaten hı hı.
iCloud gibi.
Hı.
iCloud gibi kullanabiliyorum.
Yok, bu o değil. Bu şey.
Acaba bağlanıyoruz ya iCloud'a.
Uzaktan.
Hı hı.
iCloud'a depo olarak kullanıyorum ya.
Ha, evet, yani kendi bilgisayarınızı uzaktan yönetebiliyorsunuz.
Bilgisayarımda depo olarak kullanıp buradan depoya ulaşmış oluyorum. Bilgi depoma.
Evet, bilgisayarınızdaki bilgi deponuza ulaşabiliyorsunuz. Ama onu kendi içinde mesela işte uzaktan bilgisayarınıza bağlandınız, mail atabilirsiniz, fotoğraflarınızı bir yerlere gönderirsiniz.
Alacağım alacağım sağ ol.
Süpermiş.
Tamam.
Ama o süper şundan
Çok iyi ya.
Ama işlerimizi rahatlatıyor onu işte.
ibaret. Şundan ibaret.
Hı hı hı.
Evet, işte o mesela bir TeamViewer oluyor mesela.
Evet, evet.
İşte veya işte
Hı
her şey olabilir.
hı.
Bu arada alakası olacak ama düğün fotoğrafları bana atabilir misin?
Düğün fotoğraflarını atayım. Şimdi yine bir teknoloji kullanacağım mesela.
14'ündeki.
Fotoğraf makinesindekileri kablosuz cep telefonuna aktarabiliyorum <laughs> mesela.
Aa, süpermiş.
Ne güzel tabii tabii.
Evet, yani buradan açıp sadece
Tabii. Hangi çağda yaşıyoruz? Gençler gençler size söylüyoruz.
cep telefonu bu iş hemen.
Çok 200 seneye kadar programcılığı yapın. Nereden öğrenirseniz öğrenin. Programcılık yapın, bize bir şeyler bulun, yeni bir şeyler geliştirin.
O şeyin telefonunda kaptanım ne kadar şey program indirmiş.
Tabii.
Şu Ragir var ya.
Hı hı.
Kaç tane program var.
Ya.
Böyle kare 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 her taraf dolu.
Kimin?
Cücü mü?
Roger'ın.
Ha, Roger.
Ha.
Ha.
Tabii. Çok uğraşıyor.
Dilde olunca
Evet, dil var. Kaç dil biliyor?
ha,
Belçika'da yaşayınca en az 5 dil biliyordur.
Geldi mi telefonun şeyler?
her karenin içinde
Geldi.
Evet, şu anda
6-7 tane şey var. Dosya var.
makinenin içine buradan görebiliyorum.
Her taraf dolu.
Hı hı.
O çok ilginç ya.
İki oyun oynuyor.
Makinenin içini nasıl görüyorlar orada?
Yani şunu bile yapabiliyorsunuz.
Oyun oynuyor.
Makineyi uzağa koyuyorsunuz. Sonra makinenin ekranına buradan bağlanıyorsunuz. Fotoğrafı da buradan çekiyorsunuz.
Aa,
Hı hı.
Ama buradan bastığınız zaman bu tetikleniyor.
süper.
Yani bundan işte her şey yapıyorsunuz. İşte mesela kredi kartı taşımıyorum ben.
Bomba patlatırız. <laughs> Düşünsene ona bomba. Düzeneyi sar. Buradan tuşa bas. Hop patlat.
Tabii canım, onlar her şey yapıyorsunuz. Yani işte ne bileyim, kredi kartı mesela temassız kredi kartı var, sana basıyorsunuz kredi kartı oluyor. İşte navigasyon bilmem ne. Yani ben şu telefonun %100'ünü herhalde kullanıyorumdur yani her türlü. Şimdi bu iPhone değil, Samsung.
iPhone kaç o? Ha, değil mi? Samsung.
Yani bütün telefonlar için aynı.
Artık öyle. Ha.
Ben aslında fotoğrafların üzerine biraz oynarım sonra gönderirim dedim ama ben göndereyim ya da size sonra tekrar şey yaparım. Ayrıyetten de seçip gönderirim. Evet.
Bugün bir düğün görüşmesi yaptım da en güncel fotoğraflarınızı görebilir miyiz dediler.
Hı, tamam. Tabii tabii. Şu an aktarıyorum ben.
Geliyor.
Bana mı geliyor?